Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir günden günaydın, günaydın, günaydın. Bugün ne yapacağız? Birazdan dün yakalamış olduğum iki tane yavru güvercini kanadı açık bir vaziyette buraya kuşların arasına bırakacağım. Ama bırakmadan önce şu dışkıları yerden bir temizleyelim. Ondan sonra videonun başlığını videonun içinde oluşturalım. Aslanlar bizi bekliyor. Dün yere yem falan attım ama dedim belki yerler, hiçbir şekilde yemediler. Biz yakaladıktan sonra da önlerine yem koymuştum. Baktım oradaki yeme de hiç dokunmamışlar. Burada pompa vardı arkadaşlar. Pompayla ben muhabbet kuşu yemini suyun içine karıştırdım. Ve pompa ile onları doyurdum. Şu an karınları tok.
Bir dahaki videoda Emir de burada olur büyük ihtimalle. O zaman sahibini arar ve böyle bir video oluştururuz. Sahibine de kuşları teslim ederiz. Bazı arkadaşlarım videoda şöyle bir şey söylemiş. <clears throat> İşte abi sen hakikaten çok güzel yakalamaydı falan filan, o kuşları sen beslemelisin gibisinden yorumlar yapmış. Bazıları da kuş sahibine yakışır. Kesinlikle arkadaşlar, kuş sahibine yakışır. Onların yerinde biz de olsak sonuçta bir emek var içinde ve bu emeği boşa savurmamamız gerekiyor. Emek çok farklı bir şeydir. Bu yüzden kuşun sahibi kuşun sahibi, biz değiliz yani, onu söylüyorum. Ve kuş sahibine yakışır. Güzelce bir su döktüm, yıkadım buraları. Yerde dışkılar kalmasın diye. Arkadaşlar şimdi bu iki yavrunun kanadını açık bir vaziyette yere salacağım. Gitme olasılıkları yüksek. Eğer tabii gitmek istiyorlarsa. Onlara kalmış bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar, kuş sahibine yakışır. Bizim değil. Ayağında marka olmasaydı derdik ki yani biz sahibini nereden bulalım? Yakalamışız, sahibini nereden bulalım? Sahiplenecek. Ama ayaklarında marka oldukları için böyle bir şey diyemeyiz, bize yakışmaz. Bırakıyorum. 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 Bunu da bırakıyorum. Bunu da bırakıyorum. Bırakıyorum dedim, bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok güzel yavrular. Gerçekten çok güzel yavrular. Cinslerini çözemedim. Bilmiyorum ama çok güzeller. <clears throat> Hani sahibi çıkmazsa aranızdan birine hediye edeceğim ben bunu. Benim besleyebileceğim tarzda kuşlar değil ama hediye edebilirim. Aha gitti. Vallahi gitti. Aa, gitti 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 gitti. Aa, da bak, bu da geldiler. Oo, bak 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 bak. Bak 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 nereye gittiler.
Nasıl uçuyorlar? Bak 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 bak. Oo, bunlar uçmayı seviyor ha. Fikrimi değiştirebilirsiniz. Bak gittiler. Şöyle dolaştılar, sonra tekrar geldiler. Yerinde durmuyorlar. Karınları çok açtı hayvanların. Dün pompa sayesinde karınlarını doyurdum. Zaten dışarıya bırakır bırakmaz hemen uçmaya başladılar. Ama tekrar gelmesi beni çok mutlu etti gerçekten. Burada 2-3 tur atarlarsa sonra sahibine versek yine geri gelirler vallahi. Bak kalktı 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 kalktı. Yerinde durmuyor bunlar ya. Bir tanesi de bak şurada. Oo. Hareketliler, hareketli. Yerlerinde durmuyorlar. Bak o arkadaşını herhalde görmedi şu an. Onu gördüm, o da gidiyor. Bak o da kalktı. Bakalım inşallah gitmez ama gitme gibi bir olasılıkları var. Gidebilirler ama kalktı gitti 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 gitti. Gitti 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 gitti. Oo gitti. Arkaya gitti, o gidecek. O geldi. Aferin lan sana. <laughs> Yemin ederim aferin lan sana. Şuraya bak, beni çok şaşırtıyorlar ha. Ulan hemen alıştılar. Şuraya bak. Bak yavru serçe de bak büyümüş ya, görüyor musunuz? Bak bak hemen kuşların arkasında bak bak. Bak şurada. Bak görüyor musun? Kocaman bir şey olmaya başladı. Allah işte bak o da alıştı buraya, gördünüz mü? Dokunmuyorum ona. O da burada takılıyor kendine. Ne yapayım? Bakın. Vallahi şunlara bak lan. Kalkıyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. İnşallah sahipleri. Allah fikrim değişebilir, ben size söyleyeyim. Uçmaları hoşuma gitti. Yani fikrim şöyle değişebilir arkadaşlar. Sahibi almazsa kuşları fikrim değişebilir. Ama yok. Değiştirmeyeceğim fikrimi. Yani sahibi almasa bile sizlerden birilerine hediye edeceğim. Ama çok güzel yavrular gerçekten. Şuraya bak. Çok tatlı görünüyorlar. Miskiler miski. Miski midir? Koyu çakmaklı mıdır? Öyle bir şeyler işte.
Benim aslanım da ufaktan kendini şey yapıyor, kaldırıyor. Şuradan bir yemlik alayım da. Şuraya bak ya, kalktı kalktı. Büyük ihtimalle bunlar bulundukları yerde de böyle kendilerini kaybettiler. Daha yeni yeni kalkıyorlar. Öyle yollarını şaşırdılar. Dur oğlum dur dur. Tamam in. İn aşağı. İn aşağı açayım sana. İn. İn açayım in. İn in açayım. Hadi gel. Hadi gel. Geç. Aferin benim aslanıma. Aferin benim aslanıma. Eşek sıpası. Bunun gitmiş başka dişiye bak kur yapıyor post. Dişimiz de yavaş yavaş sarı dişimiz yavaş yavaş şey oluyor. Lekeleşmeye başladı. Johnny de baksana kur yapıp duruyor. Şunlara baksana. Değil ve beyaz. Şeref ne yapıyorsun orada? He? Yavrular şu an adapte olmuş bir vaziyette kuşların arasında takılıyor. Ama havaya çok bakıyorlar ha. Gitme olasılıkları da yüksek. Çünkü kalkıyorlar, dolanıyorlar. Bak öbürü ta şu arkaya falan gitti, geri geldi. Hareket edecekler belli zaten. Fazla ürkek değiller ama. Ne oldu oğlum? Ne arıyorsun? He? Ne arıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Şurada. Şurada. Tavuk yumurtası ne durumda? Son bir hafta kaldı. Son bir hafta arkadaşlar. Bir hafta sonra benim güzel kızım. Babasının gülü. Yemeği yine eritemedi arkadaşlar. Yine eritemedi, yine eritemedi, yine eritemedi. Kümesi biz %90 kaybedeceğiz belli. İmkanı yok yani. Prens bizi terk edecek. Öyle gözüküyor. Sizde durum nedir lan? Zırtolar. Yumurtalar dolu gibi. Hayırdır ikiniz ha? Ha böyle artist artist hareketler yapıyorsunuz. Canı. Arkadaşlar bak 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 uçtular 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 uçtular. Oo, bak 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 bak. <laughs> Oo, geri gittiler. Oo. Gidecekler gidecekler. Bak, galiba gidecekler. Nasıl uçuyorlar? Bak yine geldikleri yere bak. Aa, en sonları orada bak geliyorlar. Gel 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 gel. Yine gittiler. Ona gidecek ha. Biri oraya kondu. Biri oraya kondu. %90 gidecektir. Bir yerlerini arayıp duruyorlar. Gel. İkisi de oraya kondu. Kıyamıyorum şimdi kanatlarını makaslamaya kıyamıyorum arkadaşlar ama bir yere gitmezler gibi görünüyor. Gel. Bakalım oradan buraya gelirlerse bu kadar turlamadan sonra bilirim ki bir yere gitmezler artık. Kuşlar da var ya yerde. Çok hareketliler ya. Yerlerinde durmuyorlar. Ama böyle cicikler işte, salaklar biraz. Bak orada kaldılar. Ulan var ya gelirseniz helal olsun veririz. Aha geldi. Aferin lan size. Aferin lan size. <laughs> Hadi sen de gel. Hadi gel.
Gel. Aferin, aferin, aferin. Kaydı, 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 kaydı. Geldi. Aferin, tamam. Tamam. Sevgili dostlarım, bence heyecanlı bir videoydu. <laughs> Ben şayet burada çok heyecanlandım. Bir ara böyle gidebileceklerini düşündüm. Hatta şu an bayağı bir kalktılar falan. Böyle turladılar. Ama büyük ihtimalle yerlerini arıyorlar. Bunu fark ettim. Doğdukları yeri arıyorlar. Kuşlar yerde olduğu için de sürekli buraya tekrardan gelmeye çalışıyorlar. Neyse. Kendinize iyi bakın. Cansınız, ciğersiniz. Bakalım nasip kısmet işidir arkadaşlar. Ne olur ne biter bilmiyoruz gerçekten. Ama ben yine de kıyamadım onlara kanatlarını makaslamaya ya da bantlamaya. Saldım dedim. Nasıl istiyorlarsa öyle davransınlar. Hoşça kalın. Cansınız, ciğersiniz.